Ne kadar da gerçekten güzel bir ada. Şimdi ben bu odayı efsane şekilde güzel yapacağım. Ama önce blokları koymam gerekiyor çünkü burada güzel bir evim olması lazım. Yağmur başladığında burada bir evim olması lazım. Sığınacağım. Şimdi buraları şöyle güzelce yapalım. Evet, bence harika oluyor. Şuraları da şöyle yapalım. Buraya bir havuz yapayım diyorum. Bence adada havuz gerçekten de harika olur. Ha?
Hmm, peki sonra ne yapacaksın mesela Gökçe?
Sizin burada ne işiniz var?
<laughs>
Burası kızlar adası. Yani sadece kızlar girebilir.
Şuna bak, pembe rengini de hiç sevmem. Şuraları kırıyoruz, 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 kıralım bakalım.
Kır kır Ahmet, Ahmet kır Ahmet kır Ahmet kır Ahmet.
Hey durun, kesin dedim. Şunu yapmaktan vazgeçin. Burası kızlar adası. Çıkın bakalım, tamam mı? Gidin şuradan.
Hı?
Ya sen ne anlatıyorsun Gökçe? Burası artık bizim adamız olacak, tamam mı?
Aynen bizim adamız olacak. Bak osurdum az önce sana.
<chuckles> Osur Ahmet, osur Ahmet, osur Ahmet.
Osuruk, osuruk, osuruk.
Kes sesini zengin.
<chuckles> Bu ada bizim.
Kes sesini Kerem komiser.
Çık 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 Gökçe.
Hı?
Sen bu odadan gitmen gerekiyor, tamam mı?
Hiçbir yere gitmem. Bu ada benim adam.
Öyle mi? Seni ittiğimde de böyle düşünecek misin acaba?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hey, ne yapıyorsunuz? Bunu yapmaya hakkınız yok. Hayır, olamaz. Hı? Ya, ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Beni adamdan atamazsınız, tamam mı? Buna hakkınız yok.
Ya galiba Gökçe anlamıyorsun sen bu meseleyi. Bu ada sadece erkekler adası olacak. Sadece erkekler olur bu adada. Hemen git buradan.
Hı?
Aynen öyle. Hemen git buradan.
Evet Gökçe, git buradan.
Ama burası benim adamdı.
Git buradan. Git buradan.
Git buradan, git buradan.
Git buradan. Git buradan.
Hı.
Sadece erkekler. Sadece erkekler.
Siz gününüzü görürsünüz, tamam mı?
Sadece erkekler.
Siz gününüzü şimdi göreceksiniz. Size öyle bir intikam alacağım ki kendime hemen birazcık uzağa, yani şöyle şuraya bir ada yapacağım. Ve benim adam sizin adanızdan daha güzel olacak. Anlaşıldı mı bakalım? Şuna bakın, beni adamdan kovdular. Erkekler adası mıymış neymiş? Ama bu yanınıza kar falan kalmayacak. Anlaşıldı mı bakalım?
Ancak konuşursun.
<chuckles>
Bu adaya bir daha gelmeyeceksin. Burası erkekler adası. Oraya ne adası yaparsan yap.
Aynen öyle.
Hmm.
Evet Gökçe, ne yaparsan yap oraya. Burası artık erkekler adası.
Siz görürsünüz.
Aynen öyle.
Hmm, sizden intikamım çok ağır olacak. Neyse arkadaşlar, ben buraya adamı yapmaya başlayacağım. Ve onlar da gününü görecekler. Benim adam daha güzel olacak. Şunları da şöyle koyayım. Çok az kaldı. Ay gerçekten tam hayalimdeki adayı yaptım. Onlar ne yapıyor acaba? Adamı çaldılar.
Beyler evimiz mükemmel oluyor oğlum, şuna baksanıza ya.
Aa, evet ya, gerçekten de çok iyi.
Şunların,
Kardeşim on numara beş yıldız ev ya.
Değil mi beyler?
şunların evine bakın arkadaşlar. Bir de benim evime bakın. Benim evim efsane oldu. Bir de şunlara bakın, sanki çöplük.
Hı? Gökçe, sen oraya ne yaptın öyle?
Aa, bu ne? Gökçe sen bunu evi nasıl yaptın?
Tabii ki de çalışkanlığımla yaptım. Sizin gibi boş konuşmadım. <laughs> Akılsız aşağıda düştü zaten.
Aa, yardım edin.
Ee, ya, birader sen var ya tam bir akılsızsın ya, resmen düştü. Ben burada var ya asla düşmem. Hem de kenarda bile yürüsem düşmem.
<laughs> Ya bunlar gerçekten iki akılsız. Ama benim evim çok güzel oluyor. Kerem komiser zengin, ne haber bakalım. Benim evim sizden daha güzel oldu. Ve olmaya da devam edecek.
Ha, aynen aynen aynen. Sus bakalım. Biz şimdi buraya öyle bir yer yapacağız ki senden daha iyi olacak.
Hmm.
Aynen öyle, senden daha iyi olacak ya, sus.
Ha, kesin benden daha iyi olur. Benim evimde hiçbir şey daha güzel olamaz. Ama daha bitmiş değil. Aha, merhaba bu arada arkadaşlar, sizlere selam vermeyi unuttum. Kusura bakmayın çünkü adamdan kovuldum. Siz de gördünüz mü, beni adamdan kovdular. Ama bu beni yıldıramaz çünkü ben burayı daha güzel bir yer yaptım. Ada tam istediğim gibi oldu. Peki ne dersiniz, sizinle birlikte içine dizayn edelim mi? Bence harika olur. Onlar da gününü görmüş olur. Şunlara bakın. Üstü samandan altı topraktan. <laughs> Neyse ben onlara bulaşmayayım.
Kardeşim iyice saman koy ki yağmurda su geçirmesin evimiz, tamam mı Ahmet?
Birader ya ben bir şey söyleyeceğim. Samanın su geçirmeyeceğine emin miyiz? Gökçe'ninkine bak, betondan efsane duruyor. Resmen su geçirmez.
Ya şunu övüp övüp durma, bize bakıyor ya. Ona baktığımızı görmesin.
Akılsızlar, sanki sizi duymuyorum. Bir de şuna bakıp durma diyor Gürol. Siz görürsünüz. Neyse ben camlarımı koymaya devam edeyim bakalım. <gasps> Efsane oldu. Şimdi şuraya da şöyle hızlıca koyalım arkadaşlar ve sonra buraya da evet bitti. Şimdi şöyle şurası ve sonra şuraya da yaptıktan sonra bence var ya efsane oldu. Hadi o zaman gelin içini hep beraber birlikte yapalım. Önce buraya bir kapı koyalım. Kapısız olmaz arkadaşlar. Şuradan alalım. Kapım sizce ne renk olsun? Bence mavi olsun bu sefer de. Ben hem maviye hem pembeye bayılırım yani. Şimdi şöyle bunu şuraya koyalım. Bunu da şöyle şuraya. Bir bakayım. Bence efsane oldu. Hmm, başka ne koyabilirim? Tabii ki de artık arkadaşlar isterseniz sizlerle birlikte evin içini yapmaya başlayabiliriz. Ama neyden başlasam tam emin olamadım. Şimdi neredeydi bu koltuklarımız? Şöyle bir bulmaya çalışayım. Hmm, neredeydi neredeydi? Ha işte burada. Tamamdır. Şimdi artık buradan koltuklarımızı alabiliriz. Hmm, koltuklarım mavi renk olsun istiyorum ben. Çünkü ben mavi rengini de çok severim. Birazcık da kitap okumak için şunları alayım. Hmm, tabii ki de bir T V ünitesi. Yani televizyonum olmazsa olmaz arkadaşlar. Ama birazcık küçük alayım, büyük almayayım. Evim o kadar da büyük değil maalesef ki. Ama sorun değil. Burası bana yeter de artar bile.
Gökçe, şimdi senin odana geleceğim ve senin odanı patlatacağım.
Hmm. Sakın öyle bir şey yaparsan sizin odanızı patlatırım.
Aa, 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 geliyorum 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 hadi hadi.
Ha? Şu akılsızın şeyini kırayım da.
Aa, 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 aa!
Akılsız, gelebileceğini mi zannettin? Sen var ya tam bir akılsızsın. Benim adama gelmeye kalkarsanız bunun bedelini ağır ödersiniz. Allah'ım yarabbim ya. Adama gelmeye çalışıyor. Neyse ben onlarla uğraşamam. Bakın evim çok güzel oldu arkadaşlar. Ama halım olmadı ya. Bir tane halı koymam gerekiyor. Halımı da mavi seçeceğim sanırım. Şöyle mavi ve pembe rengi gerçekten de çok güzel.
<chuckles> Hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet.
Tamam birader tamam. Ee, ben geldim. Ayıyım ben ayıyım.
Senin ayı olduğunu biliyorum. Ama böyle ayıya benzemiyorsun. Önce şu maskeni çıkart, öyle daha çok ayıya benzersin.
Hı? Nasıl yani? Çıkartıyorum maskemi bir saniye. Böyle daha mı çok ayıya benziyorum?
Evet, böyle daha çok ayıya benziyorsun. Şimdi bekle sen.
Ahmet korkuttun mu onu? Korkuttun mu Ahmet onu?
Şöyle bekle bekle sen. Bak benim elimde ne var? Görüyor musun? İşte burada.
Aa, aa, imdat, yardım edin, yardım edin.
Ahmet, Ahmet ne oldu Ahmet?
Aa!
Ne oldu?
Hmm. Ayı maskesi gibi bir şey takıp beni korkutabileceğinizi mi zannediyorsunuz? Şu evinizin çatısına bakın.
Ha?
Iy, kaka gibi kaka.
Sen kendine bak be.
Hmm, kendime bakıyorum, çok güzel bir evim var. Sizinle uğraşamam. Ama eğer bir daha adama gelirseniz sizi kılıcımla mahvederim.
Ha, aa, Ahmet kardeşim onu korkutamadın mı?
Birader bana dedi ki ayı maskesini çıkartınca daha çok ayıya benziyorsun dedi. Beni kapak etti.
Aa, üzülme. Üzülme, üzülme Ahmet, üzülme. O kendisine baksın.
Tam akılsızlar.
Kokuşmuş Gökçe.
Sizsiniz kokuşmuş. Neyse nerede kalmıştık arkadaşlar? Halımızı koyuyorduk. Beni yıldırmaya çalışıyorlar. Ben yılar mıyım? Yılmam arkadaşlar. Ben pes etmem. Bakayım şöyle. Buraya koyamıyorum. Halım bence bu kadar yeterli oldu. Aa, unutuyordum neredeyse, kitaplarımı da yerleştireyim. Şöyle şuraya koyayım ve şuraya koyayım. Böylece arada kitap okurum. İşte bu çok güzel oldu. Üst kata da mutfak yapmaya ne dersiniz? Şunlara bakın. Öyle adama baka kalırsınız. Aa, şunların televizyonuna bakın. <laughs> Hemen aşağı inip şunların televizyonuna bakmam lazım. Şöyle bir bakayım. <laughs> Şunun haline bakın.
Aa, televizyonumuz bile var. Gökçe'de ise televizyon bile yok.
Birader şuna birkaç kere vur çalışmıyor ya. Babaannemin evinde öyle yapardık. Şöyle vuruyorum vuruyorum.
Aa, vur vur vur. Aa, geldi geldi, tam görüntü geldi Ahmet.
Heh, İşte bu.
Hadi otur otur.
Otur otur otur. Aa, sinyal gitti. Sinyal gitti.
Ya televizyonu getireceğim. Babaannenin televizyonuna başlayayım ya kardeşim. Yok muydu babaannenin başka televizyonu?
Akılsızlar, şunlara bakın. Benim ise televizyonum efsane. O kadar büyük sayılmaz ama onlarınki kadar da kötü değil. Eğer beni adamdan kovmasalardı onlara yardım ederdim. Ama kovdukları için etmeyeceğim. Neyse bakalım. Şimdi buradan kendime küçük bir mutfak yapayım. Şuradan masamızı alalım. Tamamdır. Ondan sonra başka ne alayım arkadaşlar? Tabii ki mutfak malzemeleri almam gerekiyor. Mutfak malzemeleri için işime yarayacak şey bir tane bundan, bir tane bundan şöyle. Onun dışında bir tane bundan alalım. Lavabomuzu alalım. Bence bu kadar yeterli. Zaten alanım o kadar da büyük olmadığı için arkadaşlar çok büyük kullanamam.
Ee, başka ne alalım? Buradan ne işime yarar? Evet, küçük bir buzdolabımın olması işime yarar. Tamamdır. Şimdi burayı yerleştirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şurayı şöyle yerleştirelim. Şunları da koyalım. Hmm, bence güzel oldu. Şimdi dolaplarımı koymam gerekiyor. Dolaplarımı şöyle üste koyayım. Şöyle şuraya. Ve evet, bence çok güzel oldu. Ben beğendim arkadaşlar. Ama buzdolabımı da koymam lazım. Evet. Ha? Bu da ne ya?
Yap yap Ahmet, Ahmet hadi.
Birader bakıyorum, bakıyorum. <gasps> İçini çok güzel yapmış.
Ha? E, Ahmet, senin burada ne işin var?
Ahmet koş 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 Ahmet, Ahmet gel gel.
Bekleyin, aşağı iniyorum. E, gelin bakalım. <gasps>
Ahmet hayır, aşağı düşme.
Evime kaka yapmışsınız.
Aa, birader geldim. Kakalı ev. Kimin evi kakalıymış gör bakalım.
Aa, evet Gökçe, evin kaka kokuyor.
Ah, İnanamıyorum. Evimin her yerini kaka yapmışsınız. Ama siz görürsünüz. Daha bu iş burada bitmedi. Size gününü göstereceğim. Şu evimi bitireyim.
Ahmet, Ahmet.
Öyle troll olmaz. Ben sizi nasıl trolleyeceğimi biliyorum.
Evinde ne vardı?
Birader evi öyle güzel olmuş ki içi.
Hı?
Bizim yataklara bak. Uyuyacak yerimiz bile yok. Ama onunki çok güzel olmuş.
Hmm.
Oo.
Elbette ki çok güzel oldu. Ama durun, bu iş burada daha bitmedi. Size gününü göstereceğim. Şuna bakın, evime kaka yapmışlar. Ama arkadaşlar ben de onları trolleyeceğim, merak etmeyin. Ama önce şu evimi bir bitireyim. Artık evime giremezler. Neyse, nerede kalmıştık? Mutfakta kalmıştık. Evet, bence mutfağım güzel oldu. Şuraya da bir iki tane masa koymam gerekecek. Bakayım. Evet, masam da güzel oldu. Zaten tek kişi olduğum için bana bu kadar masa yeterli arkadaşlar. Aa, ben lavaboyu koymayı unuttum. <laughs> Lavabo olmadan olur mu? Şimdi şuradan şunu koyayım, şunu kırayım, bunu koyayım. Lavabomu da şöyle koyayım. Evet, şimdi lavabom doldu. İşte bu harika fikir. Şimdi arkadaşlar başka buradan ne eksiğim var bir bakıyorum. Tabii ki de o çorba. Karnım acıkırsa çorba yiyebilirim. Ve tabii ki şuraya bir tane pasta koyalım. Ben pastaya bayılırım. Bir de meyve tabağım olsun. Onların eminim yiyecek yemekleri bile yoktur.
Aa, Ahmet, Ahmet biraz daha yerle kardeşim beni.
Hı?
Yandım, çok sıcak, klimamız da yok.
Ne yapıyor bunlar? Hmm, orada sıcakta kalırlar tabii, güneşin altındalar. Ha, Gürol'a bak ya.
Al birader yerliyorum seni şöyle. Oo!
Ya, ya Allah belanı vermesin ya.
Osurdum. <laughs> Ha, bana dokunamazsın.
Git aşağıya git.
Osurdum ve seni yerlettim birader. Bir daha osurayım, bir daha yerlen.
Ya kafam kaka koktu.
<laughs>
Osuruk koktu kafam Ahmet.
Neyse birader neyse. Şuraya bir tabela asalım da sadece erkekler. Ezik kızlar giremez. Hmm, kal öyle bakalım.
Evet, bence de ezik kızlar giremez. Hele Gökçeler.
Bence de Gökçeler giremez.
<laughs> Ha, efsane espri.
Hmm, efsane espriymiş.
<chuckles>
Bence daha çok akılsız esprisi gibi. Neyse sizinle uğraşmayacağım. Evet bir bakalım. Arkadaşlar ben ne unuttum biliyor musunuz? Benim yatağım yok ya. Bu çok önemli bir ayrıntı. Şimdi o yüzden şuraya şöyle şu renk bir yatak alacağım. Ve tabii ki küçük bir gardırobum da olsa bana yeterli. Zaten buraya zor günlerimde geleceğim. Hava yağmurluyken falan. O yüzden şöyle yeter. Şuraya da şöyle şunu koyalım. Bence yatağım da hazır. Ben evimi sevdim. Ha? Ya şuna bak ya. Buraya iskelet koydu. Beni korkutacağını zannediyor. Eğer bir daha evime girersen Ahmet, seni mahvederim, duydun mu?
Aa, tamam be tamam. Ay gidiyorum, yine yakaladı bu kız beni.
Yakalarım tabii ki akılsız. Ama siz görürsünüz. Artık onlara gününü gösterme zamanı geldi arkadaşlar. Şunlara bakın. Şimdi şöyle o sessizce gideceğim arkadaşlar. Bakın burada bir tane çiş kovan var. Şimdi onlar beni görmeden adalarına birazcık çiş serpiştireyim de onlar gününü görsün. Bakayım. Hmm, oraya ne yazıyorlar? Sadece erkeklermiş.
Tamamdır. Anlayana sadece erkekler var burada.
Hmm, beni görmediler arkadaşlar. Şimdi şuradan şunlara şöyle evini çişleyeyim de görsünler. Öyle değil böyle olur troll. Şurayı da yaptım. Allah gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Ahmet! Ahmet! Çiş çiş!
Aa, neler oluyor neler oluyor bu da ne?
Aa, evden çiş çıkıyor.
Gökçe burada mı Gökçe?
Ev, ev çişini yapıyor.
Gökçe yaptın sen, kesin yaptın. Ha? Gökçe adada ama.
Ya ben buradayım. Ne ara yapacağım?
Oğlum! Ev çiş yaptı oğlum, ev çiş yaptı. Şunu kapat.
Şunlara bakın arkadaşlar. Ama daha bu kadarla da bitmedi. Şimdi şunlara pasta götüreyim. Ama onlar tatlı pasta hak etmiyor. Bence onlar acılı pasta hak ediyor. O yüzden şuraya şöyle birazcık acı serpiştireyim de ağızları yansın. Hmm, beni trollemek neymiş göstereceğim onlara.
Aa, çok kötü kokuyor odamız ya. Ahmet kapat şunu artık.
Pastamız hazır arkadaşlar. Şöyle şuradan aldım pastamı. Hey çocuklar, yanınıza gelebilir miyim?
Aa, niye?
Eviniz kötü durumda gözüküyor. Hmm, üzüldüm adınıza.
Evet.
E, acıktınız mı?
Ya, acıktım.
Hı? Evet ben varım.
Evet, ben de acıktım.
Çok acıktım, çok acıktım.
Evet. Ben de ben de çok acıktım.
Ben de.
Tamam çocuklar, üzülmeyin.
Aa,
Alın bakalım, size pasta getirdim. Pasta yiyin, tamam mı?
<gasps> Beyler yumulun pasta.
Aa, yumulun yumulun.
Ben yemeyeceğim.
Ben de yemeyeceğim.
Niye yesenize ya, niye yemiyorsunuz?
Ah. Aa!
İmdat, imdat. Löp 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 löp.
Ah, yandım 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 yandım.
Gel buraya, gel buraya birader.
<laughs> Akılsızlar sizi. Demek beni trollersiniz.
Ben size demiştim. Ben size demiştim yemeyin oğlum. Gökçe'ye güvenmeyin.
Hmm.
Evet, biz yemedik Kerem komiserle birlikte.
Siz yemediniz ama biz yedik.
Hmm.
Ağzım yanıyor.
Arkadaşlar şunlara bakın, derede yüzüyorlar. Yani derede dedim, tarlanın suyunda. Şu hale bakın. Şimdi arkadaşlar bu kadarla da bitmedi. Şimdi ayıcık kıyafeti giyip ben de onları trolleyeyim. Şöyle gidelim, bunu da giyelim. Sonra bunu da giyelim. <laughs> Bakayım.
Ay, yandım yandım.
İşte bu. Şimdi sessizce şöyle gideceğim arkadaşlar. Arkadan dolanıp onları korkutacağım.
Ih.
<laughs> Şöyle gidelim bakalım. Siz görürsünüz gününüzü. Beni trollemek kolay değil.
Aa! Ayı ayı!
İmdat, yardım edin!
Aa!
<laughs> Akılsızlar nasıl da aşağı atladılar. Hı?
Aa, aa, lütfen, lütfen bize zarar verme ayıcık.
Evet ayıcık, lütfen bize zarar verme.
Sizi aa, pençelerimle mahvedeceğim.
Aa, lütfen lütfen. Aa, yapma yapma.
Aa, git git bırak bizi ayıcık, lütfen bırak bizi.
Aa, gitti mi gitti mi birader? Nerede o? İşte orada.
Gelin bakalım buraya, gelin dedim ben. Ayıcık.
Aa, gel bakalım, seni oklayacağım.
Aha, olamaz. Ya, tamam.
Buraya gel. Buraya gel. Neredesin? Buraya gel.
Tamam.
Buraya gel.
Kesin şunu, kesin.
Aa, birader bu ayı uçuyor. Bu nasıl olur be?
<laughs> Akılsızlar.
Ne bileyim oğlum ya. Ayıcık uçuyor.
Ben ayı falan değilim. Gökçeyim ben. Akılsızlar, beni ayı sandınız.
Hı?
Ne? Sen bizi trolledin.
Sen beni trolledin. Seni affetmeyeceğim Gökçe.
Ya neden? Affedin. Tamam, affedin. Özür dilerim.
Niye şimdi? Ne oldu da seni affedelim? Sen bizi trolledin Gökçe. Ağzımız yandı.
Evet, ağzınız yandı. Özür dilerim çocuklar. Alın size ayıcık aldım. Oynarsınız.
Aa, ayıcık.
Aa, ne kadar da tatlı bir ayıcık. Gerçekten ben bayıldım bu ayıcığa.
Aa, hayır. Aa, başım. Çok kötü oldum.
<laughs> Bakın artık adanız bile kalmadı. Harap oldu, harap oldu.
Aa, patlayan ayıcık vermiş Ahmet bize bu.
Patlayan ayıcık verme. Seni mahvedeceğim Gökçe.
Sakın benim adama gelmeye kalkmayın. Kapımı kapatıyorum. Artık gelemeyeceksiniz çocuklar. Siz de öylece kalın orada. Hı, tamamdır. Artık rahatıma düşkün olabilirim. Şunlara bakın. Bütün gün beni trollediler arkadaşlar.
Ateş!
Hı.
Camını ateş edin okla. Camını ateş edin.
İstediğiniz kadar yapın. Evimin ne kadar sağlam olduğunu biliyorsunuz. Bay bay. <laughs> Evimi okluyorlar ama merak etmeyin arkadaşlar. Evim çok sağlam. Hiçbir şey olmaz. Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Bence onlardan güzel intikam aldım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ekrandaki videoları tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.